Bir kere daha yolum düşmez sokağına. Aramaz gözlerim seni, gidiyorum en uzağına.
Bir kere daha güvenmem anlattığın masala. Elimde rüzgar gibi gençliğim, al kızım hediyem olsun sana.
Belli etmedim ama gerçekten yoruldum anne. Günahlarım yüzünden eminim cennetten kovuldum anne. Ciğerlerim simsiyah, her gece dumanlarla boğuldum. Bir an bile tereddüt etmeden silahımı hasımlarıma doğrulttum anne.
Başıma yağmurlar altında.
Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen. Yalnız başıma yağmurlar altında.
Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen. Yalnız başıma aklar düştü bir gecede saçıma. Yastığım kokuyorken hala sen hala. Sen hala.
Dedim bu sefer başka, tam da kapılmıştım o aşka. Yunuslar aldı on altı yaşta.
Hmm, biliyorsun en güzel şarkı sana, onları boş ver dertleri para. Gözlerin kitledi beni sana, bir gün özlersen beni ara. Bir, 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 bir sevmek bin defa ölmek demekse ben her gün sevip de öldüm sana. Neden yanımda yoktun bebi sana ihtiyaç duyduğum zaman?
Kaldım yalnız başıma yağmurlar altında.
Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen. Yalnız başıma yağmurlar altında.
Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen.
Anne ne olur tüm bu olanlar için affet.